yüz yirmi beş çarpı üç yüz beş ya da üç yüz yirmi. üç milim dört milim karışık platin gri kompozit. Platin gri. Grisi de bu şekilde. Aynen böyle soydum şey tarafını. Filmli tarafını. Malzeme bu. Görüyorsunuz tertemiz. Tertemiz malzeme. Bu taraftan da çekiyorum. Platin gri. Grisine hatta bir de şuradan bakalım. Malzemenin ana rengine bakıyoruz. Malzemenin rengi. Nasıl? Alüminyum rengi. Platin gri. Platin gri.